Baba ne yapıyorsun? Şey biz geleceğiz de annemi almaya. Ulaşamıyorum anneme.
Abi yol ver levhası var orada.
Ben de biliyorum da ben de gelince kimse bana vermiyor. Yanlış anlama.
Ama o kimsenin sana vermemesi, kimsenin sana ben burada yaşıyorum.
Sen Aydın'daki kuralı bilmiyorsun galiba. Sen Aydınlı mısın? Aydınlı mısın?
15 senedir buradayım.
İşte bana da vermiyor. Aynı benim olay başıma da geldi, vermiyor.
Haklı ama bak şu an ben haklıyım değil mi?
Trafik polisi bile duruyor. Trafik polisinin yanından geçiyorsun. Trafik polisi bile sesini çıkarmıyor.
Kavgaya
Olabilir ama bak ben
Şahit oldum.
başladılar da
Biliyorum.
sana yol ver levhası var.
yoldayız. Annem, anne,
Biliyorum. Şahit oldum. Trafik polisi bile karışmıyor.
Ya maalesef.
Maalesef öyle abi. Ne yapayım?
annem evde mi?
Abi işte ama yol sen uyacaksın ben uyuyacağım ki başkaları da uyuyacak.
Doğru söylüyorsun da trafik polisi bile karışmıyor.
Tamam, tamam.
Aynısını yaşadım. Eyvallah, kolay gelsin.
Ne diyelim?
Tamam, hadi görüşürüz. Ay bunlar da trafikte kavgaya başladılar. Yol verme kavgası. Tamam. Ne oldu?
Yol ver levhası varmış ama kimse ona da durmuyormuş. O yüzden o da durmamış.
Ya çarpsaydık?